Ramazan'ın başlamasına 3 gün kaldı sadece. Semt pazarlarında da hareketlilik başladı. İhtiyaçlarını tamamlamak isteyenler pazara koştu.
Portakal Finike'de, Çandır'da. Hoş geldin ya Ramazan.
Ramazan heyecanı başladı mı?
Başladı Allah'a şükür. Allah tekrar nasip etsin. Heyecanla Ramazan'ı inşallah geçireceğiz. Cumartesi malum oruçlu olacağız.
Ramazan öncesi alışverişe geldiniz.
Herhalde olacak o kadar. Torunlar gelecek.
Torunlar gelecek, sofralar kurulacak.
Tabii kızlar gelecek.
Heyecanı şimdi biz yaşıyoruz pazarda. Bugün görüyorsunuz zaten
hareketlilik ve yoğunluk başladı.
Şu an başladı. Bugün pazar çok farklı geçen günlere göre. Çünkü görüyorsunuz Ramazan ve şeyden dolayı çok yoğunluk var şu anda.
Semt pazarlarında Ramazan hareketliliği başladı. Tezgahların önü her zamankinden daha kalabalıktı. Ramazan ihtiyaçlarını tamamlamak isteyenler yoğunluk oluşturdu.
2 Nisan Cumartesi itibariyle artık ilk oruçlar tutulacak ve Ramazan heyecanı başlayacak. Haliyle o heyecan ve tatlı telaş semt pazarlarına da yansıdı. Bizler bugün Bağcılar'daki 100 Yıl Salı Pazarı'ndayız. Peki Ramazan öncesinde pazar tezgahlarında son durum ne? Fiyatlar nasıl? Hep birlikte bakacağız. Geçtiğimiz haftaya göre pazarda hareketlilik artmış mı?
Artmış görünüyor.
Millet artık heyecanlı bir şekilde pazara gelmeye başladı çünkü Ramazan başladı ya.
Salata için yeşillik almaya geldim.
Sebze, meyve falan bakacağım. Uygun olursa alacağım.
Ramazan öncesi alışverişe mi geldiniz?
Öyle gibi.
Öyle gibi. Neler aldınız peki?
Kabak aldım. Altında da ne var? Salata.
En fazla ilgiyi salata malzemelerinin satıldığı tezgahlar gördü.
Özellikle Ramazan'da iftar sofralarının vazgeçilmezlerinden biri de salata. Peki yeşilliklerde fiyatlar ne durumda? Marul ne kadar mesela?
8 lirada başlıyor, 10 liraya devam ediyor.
Yeşil soğan ne kadar peki?
5 lira efendim.
Domates fiyatları ise arttı. Pazarcı esnafına göre yaşanan artışın temel nedeni Ramazan fırsatçıları.
Geçen hafta domates 12 lira olan domates nasıl oluyor da 20 lira oluyor? Ramazan fırsatçısı. Başka hiçbir şey değil. Bir günde 10 lira biner mi üstüne?
Adam bak burada 20 lira satıyor. Markette 30 lira, 35 lira. Aynı yerden almıyorlar mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.